Bu bölümde robot devrelerinde sıklıkla kullanılan motor ve tekerlek setlerini ve motor sürücülerini inceleyeceğiz. Bu ekranda gördüğümüz gibi motor ve tekerlek seti bu ikisinin birbiriyle bağlanması suretiyle çalışan bir tekerlek devresi. Burada gördüğümüz bileşen motor oluyor. Burada gördüğümüz tekerlekte tabii bir robot yaptığımızda ya da araba yaptığımızda bunun hareket etmesini sağlıyor. Motoru incelediğimiz zaman bakın bu motorun dönme eksenlerinin olduğu yerde bir tarafta çıkıntı olduğunu görüyoruz. Diğer tarafta bu çıkıntı yok. Bu çıkıntıyı koymalarının nedeni tekerleğin bu taraftan bağlanılmasını işaret etmesi anlamına geliyor. Şayet buradan bağlamaya çalışırsanız motoru kilitleyebilirsiniz. Temel itibariyle standart bir motor mantığıyla çalışır. Ancak ekranda gördüğümüz tekerlekle birlikte kullanılarak oluşturacağımız ya da kuracağımız araba setlerinde arabanın hareketini sağlayan birimlerdir. Bunları, motorları doğrudan Arduino'ya bağlayıp çalıştıramazsınız. Neden? Çünkü motorun çalışması için gerekli olan akım Arduino'nun dijital pinlerinden sağlanamaz. Bu nedenle bizim motor sürücüye ihtiyacımız var. Motor sürücüyle birlikte de bazı motor sürücülerin harici enerjiye ya da beslemeye ihtiyaçları var. Biz bu beslemeyi kullanmadan sadece motor sürücüyle, basit bir motor sürücüyle motor hareketini sağlayacağız. Motor sürücü dediğimiz bileşen de bu şekilde. Farklı modelleri de bulunmakta bunun. Bu ekranda gördüğümüz motor sürücü L9110 motor sürücü. Bakın üzerinde 6 tane pin var. Burada mesela baktığımız zaman bakın BA1, B1A daha doğrusu B1B yani sol taraftaki motor. Burada da A1A ve A1B şeklinde sağ taraftaki motoru hareket ettirecek şekilde iki tane çıkışı var. Burada da GND ve VCC pinleri var. Bunları da Arduino'nun 5 volt ve GND pinlerine bağlıyoruz. Bu sayede motorun çalışması için gerekli olan akımı buradaki pinlerden sağlamış oluyoruz. Bakın bunları da sırayla dijital pinlere bağlayacağız. Özellikle de PWM pinlerine bağlayacağız. Neden diye soracak olursanız bunun sebebi de motorun hızının ayarlanmasını PWM pinler sayesinde yapacağız. Aynı şey burası için de geçerli. Motoru da buraya bağlayacağımızdan bahsetmiştik.
L298 motor sürücü de L9110 motor sürücüden farklı olarak bakın yine buralara motorları bağlıyoruz. Birinci motor, ikinci motor şeklinde. Şöyle yaklaştıralım. IN 1, 2, 3, 4 şeklinde 4 tane pini var. Bakın bu ikisi sol taraftaki motor tarafına. Bu diğer iki pin de sağ taraftaki motorun hareket ettirilmesini sağlıyor. Bakın yine şurada GND 5 volt ve 12 volt pinleri var. Bunun çalışması için harici olarak bir güç kaynağına ihtiyacımız var. Lipo pil olabilir ya da 18600 pil olabilir. Bunlarla besleme yapmak gerekiyor. Buradan GND'yi bağlarız. Buradan da 12 voltluk akımı, daha doğrusu gerilimi sağlayan güç kaynağını bağlayabiliriz. Yani diyelim ki 9 voltluk pil de kullanabiliriz bunun için. Tabi alkali pil olması lazım. Pilin artı kutbunu buraya, eksi kutbunu buraya bağlarız. Arduino'ya buradan da bakın 5 volt güç verebiliriz. Versek de vermesek de buradaki GND'den Arduino'ya bağlantı kurmamız gerekir. Bunun haricinde çalışma mantığı aynıdır. Ancak buradaki her bir motor çıkışı 2 amperlik akım çıkışı sağlar bize. Yani motorları yüksek devirde çalıştırabiliriz. Oysa ki bu 9110 motor sürücünün her bir şuradaki motor çıkışı 0.8 amperlik akım sağlayacağı için motorun yavaş hareket etmesine neden olur. Ancak harici bir beslemeye ihtiyaç duymadığı için bu motor sürücünün kullanımı daha pratiktir. O halde gelin devre bağlantısını kuralım. Nasıl motora hareket sağlarız? Bunu görelim. Öncelikle şu breadboard'u kaldıralım. Şöyle yakınlaştıralım biraz da. Şimdi ne demiştik? Bunlar dijital pinlerle çalışıyordu. O halde PWM pinleri kullanarak bağlantıyı kuralım. Mesela buradaki 10 ve 11 numaralı pinleri getirip doğrudan buraya bağlayalım. Buradaki 5 ve 6'yı da şuna bağlayabiliriz. Yani sağ taraftaki motor sürücü çıkışına. GND ile VCC kaldı. Bakın GND'yi buradan alıyoruz. Bunun rengini de siyah yapalım. Bir tane de 5 volta ihtiyacımız var. Yani aslında bu tekeri döndürecek akım doğrudan buradan gelmesi gerekiyor. Bunu da bağlıyoruz. Bunun rengini de kırmızı yapalım. Şunların da rengini değiştirelim. Daha belirgin olsun. Bunu sarı yapalım. Bunu yeşil yapalım. Ve şunu da gri yapalım.
Evet. Şimdi motoru nasıl bağlayacağız? Tabi buralardan lehim yaparak kabloları dışarı çıkarmak lazım. Motor sürücünün ön kısmında iki tane şu şekilde bağlantı yapabileceğimiz alan var. Şayet buradan bir kabloyu lehim yaparsak bakın buradaki klemensle şunu ve şunu bakın sol taraftakini bağlamış olduk. Aslında bu durumda bize şurası da gerek kalmadı. Neden? Tek motor sürücümüz var. Biz yine devre bağlantısını görmek adına buraya ikinci bir motoru da bağlayabiliriz. Şurayı şöyle düzeltelim artık. Bunun da rengini değiştirelim. Beyaz yapalım. Bunun rengini de turuncu yapalım. Bakın aynısından bir tane daha kopyalayalım buraya. Bunu da diğer motor sürücü girişine bağlayalım. Daha doğrusu çıkışına. En azından mantığını görmüş oluruz devre bağlantısının. Bakın. Bunu pembe yapalım. Son olarak bunu da kahverengi yapalım. Evet, devrenin çalışma mantığı bu şekilde. Ben şu an sadece tek bir buradaki motor sürücüye motor bağlayıp Arduino'da nasıl bunu kontrol ederiz, yani uygulama üzerinden kodlarla bunu göstereceğim. Evet, şimdi kodları yazabiliriz. Ben devre üzerinde şöyle baktığımız zaman 5 ve 6 numaralı pinlere motoru bağladım. Motor sürücüyle birlikte, yani şuraları kullandım. Dolayısıyla sadece bunların bağlantısını yapmamız motor hareketini öğrenmemiz açısından önemli. O halde diyelim ki pin mode 5 virgül output, buradan bir çıkış vereceğiz. Pin mode 6 virgül output. Bunlar tabi PWM olarak kullanacağımız için digital write yazmıyoruz. Analog write 5 virgül PWM değeri yazıyoruz. Maksimum hızda dönsün. Sonra aynı şekilde bakın bu işlemi yaptığımız zaman motorun hareket edebilmesi için, tekerin dönebilmesi için belli bir açıyla, mesela buradan 255 verdiğimiz zaman buradan 0 vermeliyiz. Bu şekilde dönsün ya da tam tersi dönsün. Buradan atıyorum 150 verdiğimizde yine buradan 0 vereceğiz. Şayet buradan 250 verir, buradan da 150 verirsek motor yavaş bir şekilde yüksek verdiğimiz tarafa doğru döner. Dolayısıyla bunların birisi 0, diğerisi de Artık ne kadar hızlı gitmesini istiyorsak o kadarlık bir değer vermemiz gerekiyor. O halde bakın bunu 0 yapalım. Sonra diyelim ki delay 1 saniye kadar bekle bu hareketinden sonra. Sonra bakın motoru durdurmak istiyorum. Şurası tabi 6 olacak. Şurası da 6 olacak. Motor bir miktar hareket etsin. Ben bunun yönünü bilmiyorum. Şimdi çalıştırdığım zaman saat yönünde dönüyorsa bu ikisinin yerini değiştiririm. Ya da kabloların yerini değiştiririm. O an koda müdahale edemiyorsanız bakın şu pinlerin yerini değiştirebilirsiniz. Bunlara müdahale edemiyorsunuz. O durumda buradaki klemenslerin yerini değiştirirsiniz. Üçü de aynı kapıya çıkar. Peki buralara biz 0 değeri verdik. Sonra tam tersi yönde dönmesini istiyoruz. O halde buraya da 255 verelim ve 1 saniye beklesin. Artık kodları yükleyip devremizi inceleyebiliriz. Kodları yüklemeden önce tekerleğin bağlantısını kuracağım. Bakın hangi tarafa, motorun hangi tarafına tekerleğe bağlayacağımızdan bahsetmiştim. Burada bir kulakçık var. Burada ekranda gördüğünüz gibi. Aynı çıkıntı bu tarafta yok. Sadece bu tarafta var. O halde tekerleği getirip ben bu tarafa takıyorum. Bu tarafa takmanızı öneririm. Aksi durumda tekerlek kilitlenebilir. Bakın motor sürücüden güç alıyor. Motor sürücü de bağlı. O halde şimdi kodları yükleyebiliriz. Şimdi motor ileri, durma ve geri hareketi yapması lazım. Şuradan portu seçelim. Bakın yükleme işi tamamlandı. İleri ve geri hareketini yapıyor. Tabi şurada aslında bizim yine bir bekleme koymamız lazımdı. Her durumda burada bir gecikme olması gerekiyor. Artık daha belirgin görebiliriz buradaki yapılan hareketi. Bakın ileri gitti, bekledi, geri gitti, bekledi. Motorun ve sürücünün mantığı tamamıyla bu şekilde. Biz burada L9110 motor sürücü kullandığımız için motorumuz çok hızlı gitmiyor. Mesela biz bunu bir powerbankla bağlasaydık ya da daha yüksek akım verseydik o zaman daha hızlı çalışabilirdi.